Mustafa Erkin Koray, Anadolu Rock'ın üç büyük isminden biri ve öncüsü. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk birde İstanbul'da doğdu. Küçük yaşlarda piyano öğretmeni olan annesi Vecihe Koray'dan piyano öğrendikten sonra gitar çalmaya başladı. bin dokuz yüz altmış beş yılında askerden dönen Erkin Koray, terhisinden hemen sonra Almanya'ya gitti ve burada saçlarını uzattı.
Almanya'ya gitti. Orada bir çalışmalar yaptı. Geldi, orada uzun saç bırakarak geldi.
Ee, Erkin geldi. Böyle hakim yaka bir ceket. Resimlerden görüyoruz işte. Beatles evet falan öyle şeyler giyiyor. Ee, saçlar böyle. Allah Allah.
Ve saçlarının uzun olmasından dolayı da pek çok defa saldırıya uğradı.
Ölüm tehlikesi var bunun karşısında ve ben zaten kıl payı sıyrılmışlığım var çok yerde ölümden.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar? Fesupanallah. bin dokuz yüz altmış yıllarının sonuna doğru bağlamanın sesini müzik yapılan mekanlarda daha çok duyurmak ve rock müzikte kullanmak için Orhan Gencebay ile birlikte elektro bağlamayı geliştirdi.
Ayrıca ne güzel çalışmalar yaptık, onu kimseler bilmiyor.
Beraber çok çalışmalar yaptık.
<laughs> Onu kimse bilmiyor, o gizli.
Evet, şimdi evet.
<laughs>
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Hürriyet Gazetesi tarafından yapılan Altın Mikrofon yarışmasına katıldı. Vokalde kendisi, gitarda Tuncel Dürüm, bas gitarda Ziya Bakanay ve davulda Sedat Avcı ile birlikte yarışmaya katıldı. Bu yarışmada dördüncü olan Koray'ın yarışmadaki şarkıları Meçhul ve Çiçek Dağı daha sonra bir şirket tarafından piyasaya çıkarılarak sekiz yüz bin gibi büyük bir tiraj yaptı. Grubu ile bir yandan konser verdi, bir yandan da bar, kulüp gibi çeşitli mekanlarda etkinlikler düzenledi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurduğu Yeraltı Dörtlüsü grubuyla birlikte Türkiye'de underground müzik akımının öncüsü oldu. Grupta Erkin Koray'ın yanında davulda Sedat Avcı, ikinci gitarda Ataman Hakman ve bas gitarda Aydın Buyar Şencan yer alıyordu. İlk konserlerini bin dokuz yüz yetmişte Kent Sineması'nda verdiler. Bu konserin ilk bölümünde Cream, Pink Floyd gibi dönemin ünlü gruplarının şarkılarına yer verilirken ikinci bölümde Erkin Koray'ın kendi bestelerine yer verildi. Birçok grup denemelerinden sonra Koray genellikle solo çalışmalar yapıp Türkiye'deki müzik listelerinin üst sıralarında yer alan klasikleşmiş eserlere imza attı. Yine bin dokuz yüz yetmiş üçte Müge Duruman ile evlendi ve bin dokuz yüz yetmiş dörde geldiğimizde aslında Erkin Koray'ın en başarılı olduğu yıla gelmiş olacaktık.
Bitmiş aşkın o yana bir bu yana,
Bir gün İskenderun'da bir konser öncesi çarşıda dolanırken bir şarkı duydu. Bu şarkı Arapça bir şarkıydı. Hemen gidip şarkının bulunduğu kaseti aldı ve İstanbul'a döndüğünde bunun üzerine Türkçe sözler yazıp yorumladı. Ve bu şekilde Şaşkın şarkısı yayınlandı.
يا عين مولايتي واثناش مولاي وجسر الحديد.
Ama aynı şekilde çok hoşuna giden başka bir şarkı daha vardı. Yine Arapça. Bu parça bin dokuz yüz yetmiş yılında Lübnan'da yayınlanan Veli Veli parçasıydı.
ويلي من حب ويلي ويلي يا أهل الله
Koray tıpkı Şaşkın'da yaptığı gibi bu şarkıya da Türkçe sözler yazdı ve yorumladı. Belki de kendisinin en çok dinlenen ve en çok sevilen parçası olan Fesupanallah'ı Fesupanallah Komşu Kızı kırk beşli ile bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yayınladı.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
O dönemde adapte eserlerin kullanımı çok yaygındı ve adapte eserler için herhangi bir izin alınması gerekmiyordu. Bu şekilde yapılan zaten birçok şarkı var. Aradan iki yıl geçtikten sonra Türkiye'nin efsane film serilerinden olan Hababam Sınıfı'nın ikincisi yayınlanmıştı. Yani Hababam Sınıfı sınıfta kaldı. Bu filmin Bahar Şenlikleri sahnesinde Hababam Sınıfı öğrencileri Erkin Koray'ın Fesupanallah adlı şarkısını seslendirdi. Ve bu şekilde şarkı ününe ün kattı.
Gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin.
Aradan yıllar geçtikten sonra bir süt firması Erkin Koray'a gelip şarkısını kullanmak için izin istedi. Ve bu izin üzerine Erkin Koray mahkemelik oldu. Çünkü aradan geçen yıllardan sonra telif hakları yasası değişmiş ve bu şarkı için de Türkiye'den bir firma şarkının telifinin kendisinde olduğu iddiasında bulunuyordu. Yani Arapça versiyonundan bahsediyorum. Veli Veli şarkısı için. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Böyle gelmiş, böyle gidecek. Korkarım valla. Yok mu çaresi dostlar? Fesupanallah.
Burada doğmuş, büyümüş bir insan olarak öyle bir duygulara sahip olup onu yansıtmışım. Bir şeylerden şikayet etmişim orada anlaşılan. Arkası gelme, gelmez dertlerimin bıktım illallah diyerek, evet. <laughs>
Ama mahkeme Erkin Koray'ı haklı buldu ve dönemin parasıyla yirmi bin T L manevi tazminat almasına karar verdi. Özgün çalışmaları, Doğu ve Batı müziklerinde yaptığı eserlerle birçok müzisyene dokundu ve etkiledi.
Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesupanallah.